Ve e-Cafe devam ediyor. Ekonomideki gelişmeleri Beykoz Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Caner Özdurak'la konuşacağız. Caner Hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Naz Hanım, hoş bulduk.
E, bu haftanın en önemli ekonomi gündemi Merkez Bankası faiz kararıydı. Beklendiği üzere politika faizini yüzde elli ile sabit tuttu. Ancak P P K metninde e, önceki metinlere göre epeyce bir değişiklik e, yaptı. Metindeki o değişikliklere gitmeden önce kısaca verilen kararı değerlendirir misiniz bizim için?
Hı hı. Yani sabit bırakmasını bekliyorduk zaten.
Hı hı.
Ee, dolayısıyla hani orada e, sürpriz bir durum yok. Benim için sürpriz olan bu metnin nasıl güvercin algılandığı genel olarak piyasa açısından. E, hem metinde yapılan değişiklikler nedeniyle e, hem de bazı e, işte cümlelerin yine altının kalınca çizilip buradan bir e, güvercin açıklama olduğu yönünde bir yönlendirmeler çok fazla yapılıyor. E, benim şaşırdığım kısım burası açıkçası. Yoksa hani faizin serbest e, sabit bırakılması ile ilgili e, az çok herkesin beklentisi aynı yöndeydi.
Evet, beklentiler bu yöndeydi zaten. Şimdi e, açıklamalardaki değişiklikler ağırlıklı olarak bu faiz indirimi için Aralık ayına işaret edildiği şeklinde yorumlandı. E, peki Merkez Bankası bu algıyı oluşturan ne gibi açıklamalarda bulundu?
Merkez Bankası'nın böyle bir hani algıyı bu şekle çevirecek bir açıklama yaptığını da düşünmüyorum ben metne baktığım zaman. Biz bu metin mühendisliğini biraz fazla abartıyoruz gibi geliyor. Ee, biraz böyle niyet okumaya çalışma, biraz da piyasayı yönlendirme şeklinde e, herhalde yorumlar oluşuyor gibi görüyorum. Yani ben metnin detaylarına baktığımda bu dezenflasyonist sürecin devam etmesi, maliye politikasının da desteğinin gelmesiyle beraber hani beklenen seviyede gidecek olması, faizin arttırılmamasının da bir sıkılaşma olması ve ilerleyen dönemde enflasyonun seyriyle beraber e, indirimler gelebileceğine dair e, açıklamalar var ama bu şu demek değil, yani çok güvercin bir açıklama yapıldı. Aralık ayında Merkez Bankası kesin faiz indirecek gibi bir yönlendirme e, ben metinde görmedim. Bununla beraber bu e, metni enflasyon raporu sunumuyla da birleştirdiğim zaman zaten Merkez Bankası enflasyon raporu sunumunda çok net bir şekilde hani hedeflerimizi revize ettik ama revize etmemizin nedeni e, trendin beklediğimizden daha yavaş ilerlemesi ve üç dört aylık bir e, sapmayla, gecikmeyle gerçekleşecek olması.
Evet.
Bu yüzden yıl sonu hedeflerimizi revize ettik ama iki bin yirmi beş içerisinde biz bu otuz sekizli se-, seviyelere gelmeyi bekliyoruz diye açıklamıştı. Yani bununla beraber bu patika gerçekleşirse bir faiz indirimi ve faiz indirimi süreçleri gelebilir. Dolayısıyla Aralık'ta bir indirim yapalım. Sonrasında bakalım Ocak'ta istediğimiz şekilde gidiyor mu acaba süreç gibi bir, e, şansı olduğunu veya bir planı olduğunu da düşünmediğim için ben Merkez Bankası'nın çok öyle, e, Aralık ayında kesin faiz indirilecek gibi bir güvercinlik algısı yaratan bir, e, açıklama da görmedim ben metinde.
Evet, şimdi <clears throat> faiz notuna baktığımızda enflasyonun ana eğiliminde düşüş gözlendi. İşte e, hizmet enflasyonunda iyileşmeye dair sinyallerin e, belirge, belirginleştiği, aynı zamanda e, işlenmemiş gıda enflasyonu yüksek e, kalıyor diye belirtilirken e, ardından da sıkı para politikasının sürdürüleceği ifadesi korunuyor. Ancak şimdi burada da e, bu öngörülen e, dezenflasyon sürecinin gerektirdiği kadar ifadesi de var. E, bu politika kararlarında işte e, gelecek dönem enflasyonunun mu dikkate alınacağı anlamına geliyor? Yani biz bunu mu anlamalıyız? Yani önümüzdeki ay ne olur sorusu da var tabii. Yani Kasım ayı enflasyonu sürpriz yaparsa e, yine de Merkez Bankası Aralık ayında bir faiz indirimine gider mi? De önemli bir soru olabilir. Ne dersiniz?
Ben bunu şöyle okuyorum. Merkez Bankası şunu söylüyor. Ben elimden geleni yaptım. E, faizi, e, olması gerekenin de benim açımdan, e, üzerine çektim. elli baz puanda carry trade imkanı da yaratarak dövizi de bir seviyede sabit tutma imkanı sağladım. Ve fakat burada benim yönetemediğim, e, kalemler var. Bir, gıda fiyatları ki bu öngörülemez bir şey de değildi. Biz Ağustos, Temmuz ayından itibaren bu gıda fiyatlarını hatırlarsanız, e, metne gıda fiyatları ile ilgili, e, şerhleri bir kere daha girmişti Merkez Bankası'nın. Sonraki karar metinlerinden, e, çıkarılmıştı.
Hı hı.
Hatta ben eleştirmiştim de orada. Yani uzun dönemde ne değişti tarım politikası veya, e, gıda arzımızla ilgili ki bu metin ve bu risk, e, politika faizi, e, metninden çıkarıldı diye. Sonrasında tekrar, e, hem enflasyon raporunda hem de bu, e, metinde karşımıza geldi tekrar gıda ile ilgili kısım.
Hı hı.
Dolayısıyla burada hani bunu yönetemem. Bununla beraber maliye politikalarının da destek olması gerekiyor. Bu da benim yöneteceğim bir alan değil. Eğer bu alanlar beklentilerimizle uyumlu bir şekilde devam edip, e, yavaşlarsa ve desteklenirse biz politika faizini, e, enflasyon patikası da beklentilerimiz doğrultusunda ilerlerse evet düşürebiliriz diyor. Yani benim anladığım bu ve bu çok da güvercin bir algı değil. Çünkü yönetemem dediği kısımlarda bir iyileşme biz, e, neredeyse genel seçimlerden beri çok fazla görmedik. Yani ne maliye politikaları tarafında ya da ne ma- maliye politikasının ne olması gerektiği konusunda antat kalmada dahi, e, çok fazla bir iyileşmeler görmedik. Yani buradaki kastımız, e, ufak tefek, e, bütçelerden kısıntılar veya devletin harcama yapmaması değil.
Evet.
Daha yapısal problemler var burada.
Hı hı.
E, dolayısıyla bunu şuna bağlayacağım. Ben Merkez Bankası'nın dünkü politika faiz kararı metninden ziyade bugün merkezin güncesinde yayınlanan katma değerli ihracatçılar için reeskont oranları ve skorlaması ile ilgili yaptığı açıklama e, metnini daha e, önemli buluyorum. Çünkü asıl çözüm e, orta uzun vadede bu tarz, bu tarz yaklaşımlardan gelecek bizim için.
Evet, e, peki hocam asgari ücreti görmeden bir faiz indirimi yapılması e, stratejik bir hata olur mu sizce?
Hı hı. Asgari ücretle de şöyle bir şey söyleyeyim. Yani orada da Merkez Bankası'nın sanki beklentilere e, göre bir arttırım yaptığı önerildiği gibi bir şey çıktı.
Hı hı.
Ben e, enflasyon raporu toplantısında bunu da böyle algılamadım. Yani burada şöyle bir açılım vardı. E, iktisadi faaliyetin yavaşladığı bir dönemde eğer ki e, asgari ücret zammı yapılırsa bunun ekonomiye e, geçişkenliği daha düşük olur. Dolayısıyla gerçekleşen enflasyon üzerinden bir artış yapmak için de burada bir alan var. Bunu bu şekilde de yapabiliriz. Sonrasında da e, ama bir noktada bunu beklenen e, hedeflere de endekslemek gerekecektir gibi bir yaklaşım oldu. Merkez Bankası'nın asgari ücretle ilgili bu kadar yorum yapması da çok eleştiriliyor. Ona da çok katılmıyorum çünkü Merkez Bankası bunu kendi yarattı. Yani birinci enflasyon raporundaki e, orada bahsettiği e, regresyon modeliyle bu şeyi de kendi yarattı.
Evet.
Kendi üzerine bu stresi kendisi çekti. O nedenle Merkez Bankası'na sürekli bu hatırlatılıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bunun ileriye dönük mü geriye dönük mü olduğu ile ilgili e, çok faiz kararını etkileyecek bir şey olduğunu düşünmüyorum ben asgari ücret politikasının.
Hı hı.
Çünkü o muhtemelen e, yirmi beşlerin kamuya açıklandığı ama Cumhurbaşkanı'nın takdiriyle bunun üzerinde gerçekleşen e, ve hani bir nevi vatandaşa favor yapılmış gibi bir şekilde sunulacağı bir oranda gerçekleşecektir diye düşünüyorum. O da herhalde yüzde otuz seviyeleri olur.
Evet, e, hocam bugün Burcu Aydın'ın da Ekonomi Gazetesi'nde bir e, yazısı vardı. Burcu Aydın e, bir e, kalkınma, e, kapsamlı bir kalkınma programına ihtiyaç olduğunu aktardı. Hemen ekranlara da getirelim çok kısa. Ancak esas olan Aralık ayında faiz ne olur sorusundan öte ülkenin kalkınma ihtiyaçlarını ele alan ve toplum tarafından benimsenen yeni bir kalkınma stratejisinin hayata geçirilip geçirilmeyeceği olacaktır. Aksi halde tek bacaklı yeniden dengelenme programlarının maliyeti yüksek, başarı oranı ise düşük oluyor diyor Burcu Aydın. Hocam şimdi Merkez Bankası yetkilileri şimdiye kadar çeşitli platformlarda şimdi açıkça değilse de örtülü bir biçimde işte biz para politikasıyla üstümüze düşeni yaptık, maliye politikası da destek olmalı anlamına gelecek açıklamalar yapıyordu. Bu kez e, maliye politikasının eşgüdümünden e, hem de artan eşgüdümünden söz edilmiş bizim gördüğümüz notta. Şimdi maliye politikasından ve bu artarak e, gelecek eşgüdümün açılımı nedir? E, buradan ne çıkarmalıyız? Siz ne anladınız?
Yani benim de e, genelde dile getirmeye çalıştığım şey şu: bizim kaynak yaratmada, kamu tarafında kaynak yaratmada ve de devlet tarafında kaynak yaratmada bir problemimiz yok. Bu yüzden biraz önce merkezin güncesindeki yazıya da dikkat çekmeye çalıştım. Yani açıklamalara çok katılıyorum ben. Burada olay parayı toplamak değil ya da kaynağı toplamak değil. Bu kaynağı nereye harcadığımız. Biz bu kaynağı verimli bir şekilde e, katma değeri yüksek sektörlere harcamadığımız ve buradaki burada iş alanı yaratmadığımız sürece bizim know-how'ı yüksek, bundan önceki jenerasyonda Y veya X veya Y kuşağı dediğimiz kuşaklarda elde edilen e, know-how'ı e, sektöre e, yansıtma şansı verilmeyecek kadar e, asgari ücret ortalamasına yakın bir e, ücret politikalarının uygulandığı bir ekonomi yarattığımız sürece bu e, skill set'in, yani bu yetenek havuzunun kendisini gerçekleyemediği bir ortam yarattığımız sürece işte doktorlarımız da yurt dışına gidiyor, e, bilgisayar yazılımcılarımız da, program yazılımcılarımız da yurt dışına gidiyor ve biz burada kendi orta gelir tuzağımızda sürekli aynı duvara çarpa çarpa e, o taşı sürekli aynı tepeye doğru çıkarmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
E, benim buradan anladığım bu. Yani kaynağı sağlamaktan ziyade bu kaynağı verimli bir şekilde katma değeri yüksek ve büyümeyi sağlıklı bir şekilde e, destekleyebilecek bir ekonomi programı, kalkınma programına dönüştürmemiz önemli. Ama şu var, biz jenerasyonu kaçırıyoruz ve bunu yapma şansını da büyük ölçüde kaçırıyoruz artık. Yaşlanan da bir nüfus olduğumuz için, e, yani biz artık bu on beş yirmi sene önce genç bir nüfus, tüketim kabiliyeti yüksek, e, genç çalışan, e, çalışmaya, çalışma potansiyeli olan kesim yüksek dediğimiz nüfusu ve jenerasyonu da kaçırıyoruz.
Hı hı. Evet.
Eğitimin de giderek daha içinin boşalmasıyla alttan gelen jenerasyon da zaten e, daha e, nasıl diyeyim ortalama işlerde çalışabilecek yeteneklere sahip bir e, entelektüel sermaye e, oluşturuyor maalesef.
Hı hı. Hı hı. Peki Caner Hocam, çok teşekkürler katkılarınız için. Değerli izleyenler, Beykoz Üniversitesi öğretim üyesi Doçent, Doçent Doktor Caner Özdurak bizim